Musunuz bu arada önce onu test edelim.
Alıyoruz müdürüm, sesiniz alıyoruz.
Alıyoruz müdürüm.
Ses geliyor.
Ev sahibi siz misiniz, ben miyim bilmiyorum ama e, kendimi e, sizler okulunda da ev sahibi gibi hissettiğim için hoş geldiniz demek istiyorum her birinize.
Teşekkür ederiz hocam. Siz de hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim. E, pandemiyle ilgili sıkıntı yaşayan e, kovid on dokuz dediğimiz illete yakalanan arkadaşlarımız oldu mu bu süreçte? E, bilmiyorum ama olduysa her birinize geçmiş olsun diyorum. E, yakalanan arkadaşlara, yakınlarında bu hastalıkla e, mücadele etmiş olan arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. E, İnşallah ciddi sıkıntılar yaşamamışsınızdır. Yakalanmayanlar da inşallah yakalanmazlar diyeyim. Ya da başka bir dua daha edelim. İnşallah yakalansa çok hafif e, atlatırız. E, sevgili arkadaşlar, malumunuz e, bir süredir e, sanal ortamdan da olsa öğretmen buluşmalarını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Tabii bizim e, konuyla ilgili muradımız en baştan beri okullara gidip bizzat öğretmen arkadaşlarımızla okullarında yüz yüze bir araya gelmekti. E, fakat pandemi dönemindeki yasaklardan dolayı yüz yüze bir araya gelemedik. E, öyle olunca da hiç değilse e, bilgisayar ekranlarından birbirimizi görelim diye e, böyle bir çalışma başlattık. Evet, şimdi e, kısmen de olsa pandemi yasakları e, esnedi ve yarı yarıya da olsa normale döndük sayılır. E, fakat bu sefer de takvim çok sıkıştı. E, her hafta ayrı bir okula e, gitmek olayı daha da uzatacak, birçok okulumuza gidemeyeceğiz. E, hem haksızlık olmasın dedik hem de e, bir an önce tüm öğretmenlerimize bir araya gelme fırsatını değerlendirelim diye e, sanal ortamdan e, devam ediyoruz. Evet, bu programın amacı e, sizlerle bir araya gelmek, e, sizlerin pandemi sürecinde göstermiş olduğunuz özverili, e, gayretli, fedakar e, ve insan geleceğimiz boyutlara ulaşan çabalarınızı sizleri bu noktada tebrik etmektir. Hepinize e, bu süreçte gösterdiğiniz çabadan dolayı, e, vaktine kadar çocuk ulaşmak için gösterdiğiniz özveriden, kendi ailenizden, çocuklarınızdan, arkadaşlıklarınızdan e, zaman ayırarak onlara e, ulaşmak için verdiğiniz emekten dolayı her birinizi tebrik ediyorum. E, böyle bir camianın mensubu olmak, e, gerçekten işini hakkıyla ve en iyi şekilde yapmaya çalışan e, arkadaşlarım, e, mesai arkadaşı olmak adına duyduğum keyfi de, duyduğum mutluluğu da e, sizinle paylaşmak e, istiyorum. Allah her birinizden razı olsun. E, gerçekten sizleri gördükçe, e, eğitim camiasının özverisini gördükçe ülkemin geleceği adına olan güvenim, inancım biraz daha e, yükseliyor. İnşallah bu duyguları e, öyledir ama e, öyle olmayan varsa da öyle olsun. E, hep birlikte paylaşıyoruzdur. Sizler e, bu gayreti gösterdikçe, sizler bu öz, özveriyi ve çabayı gösterdikçe e, ülkemiz önümüzdeki yüzyıllarda da var olmaya, güçlü bir şekilde var olmaya devam edecek. Eskilerde olmaya devam edecek. Sağ olun, var olun. Ee, sevgili arkadaşlar, malumunuz e, bitti herhalde. Ee, bir takım çalışmalar içerisindeyiz. Bizi sosyal medyadan da takip ediyorsunuz. Elimizden geldiğince e, pandemi veya yüz yüze, uzaktan veya yüz yüze fark etmez. Öğrencilerimize her türlü hizmeti e, zamanında ve en iyi şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. E, bizim bu konudaki elimiz ayağımız sizsiniz. Sizler güçlüyseniz biz güçlüyüz mantığından hareketle e, sizleri her türlü imkanımızla desteklemeye de e, azami gayret gösteriyoruz. İlla ki eksikliklerimiz vardır. İlla ki e, sizin e, talebiniz olan ama bizim yetişemediğimiz noktalar vardır. E, bu konuda da e, helallik istiyoruz. Elde olan tüm imkanlar sizindir ama olmayanlar için de yapabilecek çok fazla bir şeyimiz yok. E, İnşallah bundan sonraki e, tüm ihtiyaçlarımız noktasında da sizi desteklemeye devam edeceğiz. E, malumunuz çağ biraz farklı e, gelişiyor. Bundan e, tabii ki ileride bir zaman gelecek. Böyle bir süreç. E, devletimiz ilk akıllı tahta, e, tablet e, dağıtım sürecini başlattığında bu konuyla ilgili çok büyük eleştiriler de almıştı. Hatta belki biz bile içimizden e, o dönemde öğretmen Çok geçmeden aslında bu teknolojik e, yatırımın e, ülkenin hayrına bir yatırım olduğunu her birimiz müşahede etmiş olduk. E, çağ dijitalleşiyor. Bundan sonra da e, dijitalleşmeye, dijital ortama kaymaya devam edecek. Bilişim teknoloji öğretmenlerim bunu daha önceden fark etmişlerdir belki ama e, biz de bunu e, yakinen gördük, bizzat öğrenmiş olduk. Ticaretinden e, tarımına, e, sanayisinden eğitimine, e, hatta sağlıkla ilgili birçok hizmete kadar gelecekte insanlar doktora, belki e, hastaneye, okula gitmeden e, dijital ortamda bu ihtiyaçlarının karşılığını bulabilecekler. Hal böyle olunca bizim bu çağa, e, bu istikbale hazırlamamız gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız oluyor, olmaya devam edecek. Sizlerden de bu alandaki yetkinliğinizi, yeterliliğinizi artıracak her türlü çabayı göz ardı etmeksizin ve inatla kullanmanızı, kendi yeterliliklerinizi biraz daha zenginleştirmenizi bekliyor. Bunu hem tavsiye ediyoruz hem de hani bu bir emir, bir talimat değil ama evet bu işi gelecekte de yapmaya devam edeceksek bir an önce bu işe adapte olmak zorundayız diyoruz. E, malumunuz Milli Eğitim Bakanımızın zaman zaman konuyla ilgili farklı platformlarda açıklamaları oluyor. Eğitim yüz yüze olsa bile bundan sonraki süreçte e, uzaktan eğitim, canlı ders dediğimiz e, yöntemle eğitim e, artık eğitimin bir parçası. Bu böyle devam edecek diyor. E, ne anlamalıyız burada? Şunu anlamalıyız. Evet, belli dersler için uzaktan eğitim çözüm olmuyor. Özellikle uygulama isteyen, örnek, deney gibi yöntemlere ihtiyaç duyan derslerde uzaktan eğitim tam anlamıyla çözüm olmayabilir. Ama belli dersleri uzaktan eğitim yoluyla Milli Eğitim Bakanlığımız planlayacak olabilir gelecekte. Yani içinizden bazı branşlar gelecekte tamamen dijital ortamdan bu işi yürütmek zorunda kalabilir. E, veyahut derslerinin bir kısmını e, okulda e, verip geri kalan kısmını dijital ortamdan e, devam ettirmek zorunda e, kalabilecek. Öyle olunca da biz bu sisteme yüzde yüz hazır değilsek şayet bunu yüzde yüze hatta yüzde yüz yirmiye yüz otuza çıkarmalıyız. Yani biz bakanlığımızın da e, bir adım önünde gidebilmeliyiz ki fark yaratalım, öğrencilerimize daha kaliteli hizmet verebilelim. E, biz varlığımızı dijital platformlarda, sosyal medya e, hesaplarında da arttırmaya, daha görünür e, yapmaya çalışıyoruz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak. Tüm okul müdürlüklerimizden de e, bu konuda e, dijital ortamdaki varlıklarını ve görünürlüklerini artırmalarını bekliyoruz. E, yönetici arkadaşlarımızla, okul müdürlerimizle zaman zaman bunu konuşuyoruz. E, tabii her okulun imkanı e, aynı olmuyor. Her okul e, belli bir altyapıya da sahip olmayabiliyor. E, biz bu noktada da okul müdürlüklerimize gereken desteği e, Ne kadar görünürseniz e, o kadar varsınız arkadaşlar. Geleceğin e, duruşu, gidişi bu şekilde. Yani bir ticari firma olabilirsiniz, e, bir eğitim kurumu olabilirsiniz, bir birey olabilirsiniz. Sosyal medyada ne kadar görünebiliyorsanız, sosyal medyada kendinizi ne kadar e, insanlara ulaştırabiliyorsanız o kadar varsınız. E, dünya dijital, dijitalleşiyor derken aslında söylemeye çalıştığım en temel şey için e, elimizden gelenin fazlasını göstermek zorundayız. Malumunuz yüz yüze eğitime başlayınca e, sizler de fark etmişsinizdir. Benim ilk gözlemim şu olmuştu gittiğim bir okulda. Ben öğrencilerle konuşmaya, sohbet etmeye çalışıyordum ama e, öğrencilerin e, bakışları karşısında e, etli, kemikli, canlı birisi değil de sanki ekrandan konuşan birisi varmış gibi böyle mat mat bakıyordu çocuklar. İlk hafta böyle geçti. Sonraki haftalarda çocuklar yavaş yavaş kendilerini toparladılar. E, bu gözlemi yapan oldu mu benden başka? Merak ettim. Yani çocuklarımız sanki e, iletişim becerilerini e, belli ölçüde kaybetmişler gibiydiler. E, bununla ilgili çalışmalar e, yapma noktasında rehberlik öğretmenlerimizle biz bir araya geldik. Şimdi arkadaşlar, e, evet dünya dijitalleşiyor ama insan sosyal de bir varlık. E, bu nedenle çocuklarımızın e, sosyalleşme ihtiyaçlarına da cevap verebilmemiz gerekiyor. E, ve bunu olabildiğince hızlı yapmamız gerekiyor. Önümüzde sekizinci sınıf öğrencilerimizin, burada ortaokul değil mi? Hepsi?
Evet.
Lise yok. Bir eğitim verebilmemiz için bir an önce onların okula uyumlarını da e, tamamlamaları gerekiyor. E, bu konuda her birinizin de e, rehber öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize destek olmanız gerekiyor. E, onları ne kadar hızlı dönüştürebilirsek, sonuçta bu çocuklar bir yıldır e, sosyal ilişkiler kurmayan, e, tamamen evde ekrandan e, ders almaya çalışan bireyler. Bunları normal hayata ne kadar hızlı döndürebilirsek, e, ilerlemelerini de e, o kadar, toparlanmalarını da o kadar hızlı yapabileceğiz. E, ve en hızlı toparlanan öğrenciler e, yarın girecekleri o seçme sınavında e, en fazla başarıyla e, gösterecekler. İnşallah bu konuda hem okul müdürlerinden hem e, tüm öğretmen arkadaşlarından ayrı bir çaba, özel bir gayret e, bekliyoruz.
Sevgili arkadaşlar, inşallah yüz yüze okullarınızda sizinle bir araya gelip bizzat sorunlarınızı, çözüm önerilerinizi, beklentilerinizi de dinlemek isterim ama burada da size konuyla ilgili söz vermek, varsa bir talebiniz, bir beklentiniz, yaptığımız çalışmalarla ilgili eleştirileriniz, ortam fark etmeksizin benimle paylaşabilirsiniz. Burada da söyleyebilirsiniz. Hatta ama onu da dinlemek isterim. Size ne kadar teşekkür etsek, çalışmalarınızı, gayretlerinizi, özverilerinizi ne kadar iyi kelimelerle, güzel kelimelerle ifade etmeye çalışsak da yeterli olmayacak. Bunun farkındayız. Ama çam sakızı çoban armağanı, bu teşekkürümüzü, bu tebriğimizi makul görür, kabul ederseniz minnettar kalırım. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum. Hepinize çalışmalarınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi sözü size bırakıyorum. Biraz daha konuşmak isterdim ama zaman kısıtlı malum. Size zaman kalsın da istiyorum. Benimle ilgili, kurumumla ilgili, yapmaya çalıştığımız şeylerle ilgili ifade etmek istediğiniz, burada katkıda bulunmak istediğiniz düşünceleriniz varsa, eleştirileriniz varsa açık yüreklilikle dinlemek ve cevap da vermek isterim. Okul müdürlerimden başlayarak söz vereyim ki müdürlerim biraz daha eleştirmen hocam. Mehmet Hocam buyurun. Önce sizi dinleyelim. Daha sonra diğer müdürlerim ve öğretmen arkadaşlarımdan e, geri dönütleri alalım inşallah.
Evet. Teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm. Ee, hem okuldaki arkadaşlarım adına hem kendim adıma e, İlçe Milli Eğitim'e teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de size teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii süreç zor bir süreç. Geçen sene işte Mart ayından, Mart on birinden beri hala e, bu süreç devam ediyor. E, tabii biraz daha süreç devam edecek gibi de görünüyor. E, biraz sıkıntılı. Öğrencilerimizden evet uzaktan eğitim de olsa e, ciddi anlamda bir kopukluk yaşadığımızı düşünüyorum ki şahsım adıma söyleyeyim, bütün öğretmenlerim adıma söyleyeyim. Bu şey devam ediyor. E, tabii ki e, bu süreç tabii sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın problemi ve sorunu. İnşallah en kısa zamanda e, bu problem çıkar, öğrencilerimize kavuşuruz. E, cıvıl cıvıl bahçelerimizde güzel bir e, eğitim devam eder diye ümit ve ediyoruz. Hakikaten şunu söyleyebilirim ki, e, bütün öğretmen arkadaşlarım adına da söyleyebilirim. Yani bu uzaktan eğitim tabii ki e, E B A vardı önceden ama çok E B A kullanılmıyordu. Ama E B A şu anda aşırı derecede kullanılıyor. Ee, biz biraz da böyle evet yani bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar adına. Yani Türkiye hızlı bir şekilde bir geçiş de sağladı aslında. Yani Milli Eğitim Bakanımızın da evet son zamanlarda söylediği ifadede işte bir eğitimin devam edeceğiz nasıl olacağını. Ama şunu söyleyeyim Sayın Müdürüm, bu süreç hakikaten hepimizi yoruyor. Yani zor, yorucu bir süreç olaraktan geçiyor. Hem öğretmen arkadaşlarım, hem idareci arkadaşlarım, sadece bizim okul değil de bütün hem sizler hem bizler hem tam Milli Eğitim Bakanı dahil olmak üzere hakikaten zorlu bir süreçten geçiyoruz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. En fazla da sınava girecek öğrencilerimizin, yetişen öğrencilerimizin Allah ve yar ve yardımcısı olsun diyor. E, teşekkürlerimi sunuyorum ben.
Biz teşekkür ederiz Mehmet Hocam, sağ olun e, katkılarınızdan dolayı. E, Hocam, e, söz sizde, buyurun.
Tamam, teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm. Ee, öğretmen arkadaşlarımı e, ve diğer kurumdaki öğretmen arkadaşlarımı selamlıyorum. E, Evet, bahsettiğimiz gibi e, çok e, meşakkatli bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Geçen yıl Mart ayından itibaren e, öğretmen arkadaşlarım fazlasıyla yoruldu. E, Bakanlığı takip ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nı takip ediyoruz. Sağlık Bakanlığı'nı takip ediyoruz. E, Bildiğimiz kadarıyla artık e, kovid on dokuz hayatımızın bir parçası.
Maalesef.
E, buna göre e, planlamalarımızı yapacağız. Buna göre artık e, hatta norm kadro şekillenmeleri bile e, buna göre olacak. Bunun artık farkındayız.
Evet.
Öğretmen arkadaşlarımı Toki EshabıKehf İlkokulu ve Ortaokulu e, öğretmen arkadaşlarım başta olmak üzere herkesi kutluyorum. E, zaman kavramı ortadan kalktı. Bunu da biliyorum. Ailelerinden, çocuklarından e, fedakarlık yaparak öğrencilere ulaşmaya çalışıyorlar. Ben kendi kurumumun özelinden bahsedeyim küçücük. E, iki gün önce Maarif Müfettişlerinin okulumuzda bir denetimi söz konusuydu. E, taşıma merkezi bir okuluz. E, bu okul tabii farklı kırsal bölgelerden gelen öğrencilere sahip bir okul. E, buna rağmen öğretmenler açısından yüzde yüz, öğrencilerde de yüzde yüze yakın bir başarımız var. İlkokul olarak da yüzde seksenleri zorluyoruz. Bu bizim için, okulumuz için bir başarı. Öğretmen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. E, altyapıyı, e, altyapı sorunlarını artık yavaş yavaş e, öğrenci velilerimiz de çözmüş durumda. E, teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Genele yaymak, e, herkesin söylediği şeyleri bir kez daha konuşmak istemiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Ali Bey. Ee, Yakup Hocam, buyurun, söz sizde. Ee, biraz da sizin görüşleriniz. Bizden bir
E, bu konuda e, sizleri ve tüm eğitim camiasını bu zor ve meşakkatli süreçte canı gönülden e, hem kurumum adına hem meslektaşlarımı hem e, çalıştığım kurumdaki öğretmen arkadaşlarımı ve Afşin ilçemizdeki arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Mesela becerileri öğrencilerimizin e, bu evde kaldığı süreçlerde malumunuz sizin de bizim de birçok burada toplantıya katılan birçok arkadaşımız e, hepsinin evinde çocukları var. Yani biz e, bu süreci en iyi şekilde nasıl atlatırız diye e, uzaktan e, online olarak çocuklarla hem e, iletişim kurarak hem okuma projeleri yaparak hem de e, bütün öğretmenlerimizin katılımıyla e, uzaktan sosyal faaliyetler e, bu tür şeyleri gidermeye anlamlı, daha mutlu bireyler olması adına e, birçok e, da beceri kazandık. Yani uzaktan da olsa e, çok şükür bu süreçte birçok beceri, beceri kazandık. E, hepimiz e, yeterli değildik, hazır değildik. E, bakanlığımız önceden olağanüstü o E B A'ya biz ne kadar e, dahil olabildik? Tabii süreç içerisinde bu sekiz aylık e, Mart itibariyle sürece entegre olduk. Bu konuda da tüm meslektaşlar İnşallah Afşin'i de daha gayretli, bütün meslektaşlarımızın gayretiyle Afşin'i hak ettiği bir yere getirmek adına e, e, çalışmalarında başarılar diliyorum. Benim söyleyeceklerim bunlar Sayın Müdürüm.
Öğretmenim bizler geldik sizlere, öğretmenim bizler geldik sizlere. Evlerimiz okul oldu bizlere, evlerimiz okul oldu bizlere. Yoruyor da bu uzaktan eğitim, yoruyor da bu uzaktan eğitim. Her koşulda yapılacak eğitim, her koşulda yapılacak eğitim.
Sevindirdi aşağıdaki gelişim, sevindirdi aşağıdaki gelişim. Yüz yüze de başlayacak eğitim, yüz yüze de başlayacak eğitim. Sonu gelsin artık bu zor dönemin, sonu gelsin artık bu zor dönemin. Öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim.